Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar tarifi paylaşmak istiyorum. 1 kilo kadar karnabaharım var. Yıkamış olduğum karnabaharımı tencereme alıyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Bir miktar da sirke ilave ederek ocağıma alıyorum. 1-2 taşım kaynatıyorum. Hem içerisindeki bulunan mikroplar kırılıyor hem de bu şekilde içime siniyor, hem kokusu hafifliyor. Brokoli veya karnabahar yaptığım zaman bu şekilde yapıyorum. Ardından malzemelerimizi doğrayalım. 1 adet soğan, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 adet havucumuzu doğrayalım. İlk defa seslendirme yapıyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ocağımıza alalım tenceremizi. Yağımızı ilave edelim bir miktar. 200 kadar kıymamız var. Yarım yağlı, onu ilave edelim. Malzememiz kavrulduktan sonra salçamızı ilave edelim bir yemek kaşığı. Malzememizi hazırlayana kadar karnabaharımız kaynadı. Çok fazla kaynatmıyoruz. 1-2 taşım sadece. 1 adet domatesimizi ilave edelim. Evet, karnabaharlarımızı ilave edelim. Nedendir bilmem, normalde süzgeçten geçirdikten sonra ilave ederim ama burada <laughs> kaşık süzgeçle alıyorum. Biraz almakta zorlanıyorum daha doğrusu. Karnabaharlarımızı ilave edelim. 1 adet patatesimizi ilave edelim. Açıklamalar kısmına malzemelerimizi yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sıcak suyumuzu ilave edelim. Suyumuz %100 olacak. Çok fazla su ilave etmeye gerek yok. Tuzumuzu ilave edelim.
Kırmızı pul biber de ilave ediyorum ama burada ekrana almamışım. Evet, yemeğimiz pişti. Servise alalım. Evet, yemeğimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.